Gitme kimsesizem ben, kal sene kurban. Ömürlük hemdemim ol sene kurban. Gitme kimsesizem, kal sene kurban. Ömürlük hemdemim ol sene kurban.
Unutma, bu dünyada hiçbir şey vazgeçilmez değil. Bir gün sen de kaybolup gidersin o akıl denilen deryada. Ne gönül yollarımda ayak izlerin kalır, ne de gözlerimde o gözlerinin kalıntıları. Yıkılır bir gün elbet içime ördüğün şu sevda. Ne bitmez günler kalır, ne de aydınlanmayan, bilmeyen geceler. Her şey bir gün mutlaka yolunu bulur. Ne gönlünde yerin, ne de dilimde adın kalır. Çektiğim bu acıları bitmez sanma sakın. Bir gün sen de unutursun her şey gibi. Unutma, bu dünya kimseye kalmadı. Sana da kalmayacak. Bir zamanlar çok güzeldin ya, o güzelliğin de kalmayacak. Güvendiğin ne varsa çekilecek bir gün senden. Geriye kalacak olan tek bir şey olacak. Bir zamanlar önemsemediğin şeyler, pişmanlığı, yarı yolda bıraktığın o yollarda daha çok arayacaksın sevgilim. Bir gün gelecek, unuttun sandığın, vicdanından gizlediğin ne varsa acımasızca karşına çıkacak. Ve o gün anlayacaksın işte her şeyi.
Menle şirin danış, menle şirin gül, elensin lebinden bal sene kurban, bal sene kurban. Elensin lebinden bal sene kurban, bal sene kurban.
Unutma sevgilim. Acı yüzleşmeler kapıda. Bir gün sırtını döndüğünde her şey karşına çıkacak. Umursamadığın şeyler öyle bir düşecek ki aklına, gönlüne. Her gözünün önüne gelen vicdansızlığınla aslında benim değil, kendini nasıl kandırdığını anlayacaksın. Yıkılan her hayalinde yıktığın bir umut bulacaksın. Akan her gözyaşına bir kalp kırıntısı, her sırtını dönüp gittiğin yolun ucunda nankörlüğünü yüzleşeceksin. Unutma, kurtuluşun yok. Yaşattığın ne varsa sen de yaşayacaksın. Unutma sevgilim, unutma. Zaman beni haklı, seni suçlu çıkarttığında hayatın ne olduğunu anlayacaksın. Geride bıraktığın her harabenin içinde kendini bulacaksın. Her şeyi yeniden şekillendirmeye başladığın an ise her şeye geç kaldığın o an olacak işte. Ben sayende hayallerimden, umutlarımdan döndüm. Ama senin geriye dönecek bir yolun, yolun bile olmayacak. Unutma sevgilim, unutma. Adalet mutlaka yerini bulacak. Bekle.